Renata Kalista.
Kalista, Renata izleyeceğiz.
Rakip takım koşacak üstlerine. Atlayacak.
Evet.
Renata bu noktada
Ultisiyle beraber.
Bayağı iyi pick bence. Buranın pick'i zaten ya Braum gibi bir şey olacaktı.
aynen.
Hı hı.
Ayrıca Akali'nin tek atma potansiyeline karşı da güzel bir önlem o kurtarma paketiyle.
Hı hı. Viego'ya reset vermeyecekler mesela.
Aynen.
<laughs> Hani en önemlisi o. Alt koridorda ittirme avantajları var. Ortada level yediye kadar var. yediden sonra artık öldürme tehdidi oluyor Akali <clears throat> tarafının Azir'i. Ama Vi ve Azir Akali'yi kesemez hiçbir şekilde.
Stilnamp Akali nasıl performans sergileyecek? Ben onu çok merak ediyorum maç içerisinde.
Tam maçı bu arada. Bütün karakterler oto atak atıyor karşıda. Vi, Olaf, Azir, Kalista. O W kullanımları, o girdiği sis bayağı belli edecek ne olacağını.
Dark Passage mi FUT Esports mu?
Üst koridorda baltalar. Bir balta daha gelir mi bakalım. Göndermedi Starscreen onu ama çok rahat bir hakimiyet aldı üst koridorda. Tabii minyonlara son vuruş konusunda takaslardan dolayı birkaç minyon kaçırdı Starscreen. Yani Jax de kule aldı. En rahat belki de minyon e, alan şampiyonlardan bir tanesi.
Burada bir deneme görebiliriz aslında. Çok fazla önde e, Kaori ve Asper ikilisi.
Şöyle bir zoom in de oldu orada. Bir deneme göreceğiz gibi. Şef bu arada kule kaldı Kaori'de.
Yalnız öl öldü Kaori. Kaori öldü.
Ve Kaori ilk kan oluyor. İki tane kule vuruşu.
Yani şöyle bir şey var Yufoni.
Sangchu'ya gitti ilk kan.
Zaten e, bu noktada Mojito arkanızda oynayamaz.
Şef de şu anda alev ejderini oluyor. Fakat Mojito yaklaştı buraya. Ve Şef çok zaman kaybetti. Eğer Mojito gelip bir de çalarsa bu alev ejderini var ya.
Yalnız Mojito kontrol etmedi hala. Şimdi gördü.
Gördü mü? Evet, şu an fark etti sanırım. P B D'yi görüyor. Mojito burayı denemek isteyebilir. Ama P B D tuttu Mojito'yu. Güzel oyun.
Şef sıçra e, kaybedebilir burada belki.
Şimdi bir duvar delen gelecek. Evet, Şef ee, ve rakiplerini buradan uzaklaştırdı.
Yani D P tarafının aslında bu kadar korkmasına gerek yok. Çünkü Şef buraya doğru koşuyor. Biraz fazla minyondan e, feragat ediyorlar. Agresif oynaması lazım Sangchu ve e, Kaori ikilisi.
Yalnız Mojito yeniden geldi. Kule altına girince Sangchu ve P B D. Sangchu biraz önde kaldı.
Yalnız Foot buraya intliyor.
İyi yan adım yalnız.
Foot çok büyük intliyor burayı.
P B D'den harika oyun. Mojito duvar delenle gitti. Rakibin üzerine ve aldılar Sangchu'yu. Kaori'nin üzerinde bir kurtarma paketi var. Kaori düşecek mi acaba? Şimdi kurtarma paketi tetiklenebilir orada ama Kaori düşüyor. ikide iki yapan bir şef var. Kralın hükmüyle beraber şef toparladı burayı.
Stilnamp belki buraya bir...
Orada ufak bir göl kaçmış gibi ya. Bu arada şimdi araya girmek isteyen bir Stilnamp var ama Stilnamp çok az canla sıyrıldı buradan bir şekilde.
Ya güzel kaçtı ama üçe iki burası.
Alamet bitmek üzere, alamet düşüyor. Starscreen Ragnar'a bastı. Bariyeri de devrede. Starscreen skoru bulmayı başardı Mojito ile beraber.
Ay. Olaf orayı parçaladı.
Canı azalmış bir Olaf. Çok tehlikeli ve Temp'te de giden bir buraya kadar altını var.
Hemen alt koridordan destekle gidiyor Ejder'e.
Burada üst koridora odaklanıyor e, D P tarafı.
Bu evet, bu FUT'un ilk ejderi olurken Şef de hemen üst koridora alameti açtı.
Bir kule altı deneyecekler mi burada Hirit?
Starscreen kule altında iyi hasar bıraktı Hirit'e. dört barikat geliyor üst koridordan. Denemediler şimdilik. Hatta
E bir noktada abi Akali'niz var, Kai'Sa'nız var, Jax'ınız var. Takım savaşlarında e, gerçekten D P'nin e, kompu hiç fena değil.
şimdi üst koridora bir baskın gelecek gibi. Orada bir yemleme söz konusu. Hirit sıçraya bastı. Bir balta geliyor Hirit'in üzerine ama yetmedi hasar.
Yalnız bariyeri var.
Starscreen kuleye mi düşüyor bariyer? Bariyer onu hayatta tuttu ama Şef geliyor buraya ve ultisi var.
Şefin sıçrası var. Şefin sıçrası var.
Şef'i durdurması lazım. Mojito bir duvar delen gönderdi. Şef burayı deneyebilir. Bir balta atıldı şimdi. Sol tarafa ulti gelecek gibi Şef skor alıyor. Ve Mojito'nun hamleleri yetersiz oldu Starscreen'i korumak için. Evet ve D P alamete başladı.
Ve burada
Buraya yetişmesi çok mümkün değil gibi FUT'un. İkinci alamet Dark Passage tarafına gidecek. Eğer ki Mojito burada bir çalma girişiminde bulunmazsa ki yetişemedi zaten. Ve Şef bu arada ultiyi kullandı.
Şef biraz önde gibi.
Bu arada Şef hala sıçrası duruyor. Kullanılan bir Renata ultisi. Buraya ışından geliyor.
Yalnız P B D çok iyi yerde.
Yakalanan bir Şef var. Şef düştü. Toplamda üç tane ışından atıldı buraya ama harika bir P B D'de engage.
Ay P B D.
Kaori'yi kaybetti burada. Kaori skoru Sanchu'dan alınıyor. ikide iki yapan bir Sanchu var. Üzerine Ragnarok'la gelen bir Olaf var ama Sanchu'dan üçüncü skor. Çok iyi bir hamle bu arada.
Ay Sangchu.
Sanchu beşte beş gelir mi acaba? beşte beş gelir mi? Sanchu dördüncü skor Sinap'ta kaldı.
beşte beş.
dörtte dörtte bitirdi burayı da Sanchu.
Ve Kalista aldılar. Kalista şu an sıfır üç. Ya tamam, Guinsoo'nuz var yine, e, çok çok geride mi değil. Ama gel gelelim bir noktada statikli e, Nashor'lu Kai'Sa var.
Ve D P ikinci ejderi bitirmek üzere. FUT burada bir savaş istiyor.
P B D'nin pozisyonu yine fena değil.
Ejder bitti. P B D ve X kullandı. Şimdilik aceleci davranmıyor pek fazla ve çok erken düştü Mojito.
Mojito çok derine girdi Mojito.
P B D içeri girdi bu sefer ama istediğini yapamadı. P B D skor alınıyor. Şef'ten defansif atılan bir ulti var. Araya giren bir Stinlamp iyi alan hasar bıraktı ama takip gelmedi ve Kaori. Şimdi benim zamanım diyor Kaori. Bir skor çıkardı. Sonrasında bir geri...
W'lu Akali'ye bir sorun yaratabilir. Çok bedava kompozisyonları var takım savaşı oynamak için D P'nin.
Evet ve Ejder çıktı ama FUT Baron'da. FUT Baron'u hızlı alabileceğinin farkında. D P bunu biliyor. O yüzden hemen böyle Ejder'e yönelmediler. Orta koridordaki minyon dalgası ittirmek çok önemli tabii.
Mojito denemek istiyor.
Bu arada Sıçra ile birlikte oyun Mojito'dan rakibini yakaladı ama takip gelmedi uzun süre boyunca ve Mojito düşüyor.
Yalnız Sangchu çıkar buradan.
Buraya ışınlanla gelen bir Hirit var. Şimdi Hirit önde kaldı tokalaşmayla beraber. Yetmedi hasar Hirit için. O da çok az candı. Starscreen bir balta daha gönderdi ama isabetli değil. Birebir bir değişim olabilirdi eğer Hirit'i alabilseydi FUT.
Yani Mojito'nun denemesini anlıyorum. Ama ya şurada bir kişi daha düşse direkt olarak Baron'u kaybedecekler ve çok derin. Yani o savaşı başlatırken biraz da takımımızın pozisyonuna bakmamız lazım. Kimse takip edemiyor çünkü Mojito'yu. Korkuyor.
Ya şu an biraz daha agresif oynasalar bunu vermemelilerdi.
E, bu arada Hirit çok kritik bir noktada. Oo, bir savaş başlangıcı var.
Ay, Kaori çok iyi girdi.
Kaori'nin ultisiyle beraber burası oynandı. Çok erken Sangchu düştü. Şimdi Stilnamp kullanılan bir ulti. Stilnamp aldı rakibini ve bir canlı basılan bir kronometre. Bir de sıçrattı Stilnamp ikideki yaptıktan sonra Hirit'ten iyi sıçra aldı Kaori'yi.
Hirit oynuyor burayı.
Ama hala sağlıklı durumda olan bir Starscreen var. üçe üç bir değişim. P B D ile Stilnamp hayatta. Diğer tarafta da Foot'ta da Tempt ve Starscreen. Ayakta kalan ikili.
Olabilecek en iyi takım savaşını oynadı burada FUT ama buradaki ana problem e, Yufoni şu nehir kontrolü tam anlamıyla D P'nin elindeyken o kadar korktular ki, o kadar korktular ki nehre inseler Sangchu zaten W'larla yavaş yavaş dürtüyor ama onlar direkt olarak FUT'un hamle yapmasını bekledi ve nehirdeki o avantajını kaybetti. Ve orada da e, savaşı FUT alıyor.
Ve Sangchu sıçra basamadan düştü. O kadar iyi kilitlediler ki onu.
Ya onda da tabii arındır yok. Yakalandı her sefer tek yiyor.
Ve ejderi bitiremedi FUT. Dark Passage buraya doğru geliyor.
Yalnız şimdi Hirit buraya ışınlan atabilir. Bunu bırakmamalı D P tarafı.
Hirit'in ışınlanı var. Hirit şu an kullandığı o ışınlanı. dört bin, üç bin.
Kalista çok uzak buraya.
Burada bir savaş izleyeceğiz. P B D yine harika girdi.
Ay P B D.
üç kişiyi yakaladı. Arka taraftan Tempt hasar desteğinde bulunmak istiyor ama toplamda üç skor. Üzerine Okyanus Ruhu ve üzerine Baron'a gidiyor Dark Passage.
Yani P B D'nin başlattığı savaşlar, ya beş tane savaş başlattıysa bu maçta P B D dört tanesi başarılıdır ki yine üç kişiye. Ya muazzam bir e, rel oyunu bence.
Yani altı iki on nişancı oynuyorsunuz. altı bir altı orta koridor oynuyorsunuz. Gayet iyi performanslar. Ama öyle bir destek var ki takımınızda.
Ya, ya,
Yani bu maçı kazanırsa Dark Passage herhalde P B D'den o M V P almak çok zor duruyor şimdiden.
ya ben, ben P B D'ye basardım M V P'yi.
O bu arada Sinamp o da Tempt'i tekledi. Yok. Sangchu onu kovalıyor. Peki bir yetenek kullanımı değil. Kaori burada savaşmaktan başka yapabileceği hiçbir şey yok. Şef hiç riske atmadı durumu. Hemen bir sıçra sersemletme. Ölüm.
Sangchu da bu maç e, Yufoni bence en iyi performansını oynuyor. Hani zaman zaman hatalar yaptım yaptı ama yani genel olarak Sangchu'ya baktığımda bence bu en iyi oyunu buydu.
Ve alt koridorda inhibitör kulesi. Sonrasında inhibitör. Hemen orta koridora ilerliyor Dark Passage tarafı. Evet, iki tane inhibitör aldı böylelikle Dark Passage. Şimdi orta koridordan gelmeye başladı minyonlar. Buradaki savunma sayısı azalacak haliyle FUT'tan.
Şimdi alt koridordan da gelince mesela iyice sıkıntıya düşecek. Hirit direkt alta gitse mesela bu sefer FUT'un tabii direkt olarak savaş başlatması e, gerekecek Mojito'nun.
Ya Mojito bence şu an bir savaş başlangıcı istiyor can az olmasına rağmen.
Ya Hirit de burayı kapatabilir.
Ama o fırsatı bulabildi mi? Mojito ultiyi kullandı Sancho'nun üzerine, güzel bir kronometre.
Oo. Çok güzel kronometre.
Şimdi yine atılan bir Renata ultisi.
Ay, P B D bitirdi orayı.
P B D iyi girdi bir kez daha araya. İlk düşen ise Mojito oluyor bu pozisyonda. Sancho'yu düşürmeyi başaramadılar. Sancho hala hayatta. Ve alınan dört tane skor. Dark Passage uzun sürenin ardından galibiyete gidiyor. FUT Esports'a karşı alıyorlar galibiyetlerini ve galibiyet sayısını ikiye çıkardı D P. Hala playoff şansını bu aldığı galibiyetle birlikte sürdürüyor onlar da.
D P'den güzel kompozisyon. Yani bildikleri kompozisyon, rahat oldukları kompozisyon. Akali Stinlamb'ın ana karakteri. Hirit yine dövüşçüleri iyi oynuyor Yufoni. Yani bakıyorum.